Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. EGT oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 40 BURNİNG Hot 6 Reels'teyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde buradan güzel bir kazanç elde etmiştik. Sonrasında biraz Flaming'den aldık arkadaşlar. Sonrasında tekrar buraya geldim. Şansımı tekrar burada deneyeceğim. Kasayı yine aynı şekilde 250 bin lira çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bugün yine oyuna hiç girmedim. İlk defa giriyorum ve direkt kayda geçiyorum. Şimdi oyunda eğer güzel bir kazanç olursa arkadaşlar videoyu hemen paylaşacağım. Bilginiz olsun. Zaten bu zamana kadar paylaştığım videoların hepsini günübirlik paylaşıyorum. Yani oynuyorum. Kazanç olduğu zaman arkadaşlar direkt videoyu atıyorum. Sizler de oynayın, oyunu görün. Hani nasıl olduğunu bilin oyunun. Ondan dolayı. Neyse ya, çok uzattım. <laughs> Geçelim hemen oyuna. Şu bilgisayarın sesini ben bir kısayım. Çünkü yankı yapıyor. Bu sefer sesler karışıyor. Geçen bir tane video attım. Onu tekrardan böyle izledim ben de arkadaşlar. Şeyleri sayıyor böyle. Ses geriden geliyordu. O yüzden ona düşmemek için tekrardan sesi kıstım. Hadi bakalım, güzel bir oyun olsun. Şöyle oyunun başında vuralım. Sonra kaçıp gidelim. Bu arada arkadaşlar sizler de kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, izliyorsunuz ama videoyu beğenmiyorsunuz, takip etmiyorsunuz. Yani bir abone olsanız ne olur sanki? Ne olur sanki? Bu sefer olacak ama bu sefer inanıyorum. Olacak. Şimdi abi. Yani bir tık ileriye atsaydın daha iyiydi bence ama olsun. Bunları yapması lazım arkadaşlar. Yani oyunu oynarken bu ara ödemeleri kesinlikle yapması lazım. Bir de şey yapıyoruz yani, yüksek betten çeviriyoruz ya. Kasayı çok hızlı yer. Vallahi kalırız ortada. Şey de söyleyeyim de yorumları Of, çok iyisin be. Çok iyisin be. Çok iyisin lan. Mükemmel oldu bu. 30.000. Çok iyisin. Bak çok iyi başladık. Çok güzel başladık. Devam. Ne diyordum ben, bir şeyden bahsedecektim. Bak unuttum ya. Heh, geldi aklıma. Şimdi bir tane arkadaş yorum yazmış. Ben de zaten özellikle baktım. Şimdi bazen arkadaşlar yorum yazdığınızda neyden kaynaklandığını bilmiyorum. Çünkü arkadaşın yazmış olduğu yorumda gerçekten hani şey yoktu böyle. Hani argo kelime falan yok. Bazen ah be, kaçırdık full ekranı. Bazen gizliye atıyor arkadaşlar yorumları. Ama merak etmeyin, o yorumları da okuyorum.
Ne yazmıştı ya arkadaş? Bak yine yedi burada. Yine yedi burada, yine yedi. Ulan var ya, ikidir full ekranı kaçırıyoruz. Arkadaş şey demiş. Hadi ben buradan <laughs> söyleyeyim. Abi demiş, senin bütün videolarını paylaştığım bütün videoları izliyorum. Sen böyle hani insanları davet etmiyorsun. İşte şunu oyna, bunu oyna lan, yedi ya, yedi ya. 8600 devam etsene şuna. İşte sen kimseyi hani gel işte şurada oyna burada oyna demiyorsun. Çok doğalsın. Konuşmaların bile çok doğal. Diğer yayıncılar gibi değilsin. Şimdi abi beni bir konuştur. <laughs> Ya da konuşturma, boş ver. Öde böyle güzel oluyor. <laughs> Şimdi ben uzun zamandır arkadaşlar oynadığım oyunları zaten hani bazen kayıt da olduğunda paylaşıyorum. Ama bu zamana kadar kimseye şunu söylemedim ya. Bak gel işte burada oyna. İşte şunu yap, bunu yap. Ne bileyim para gönder. İşte kasayı katlayalım gibisinden bir girişimde hiç bulunmadım. Bulunmam da abi, ben niye başkasının kasasını katlayayım ki ya? Yani bir de <laughs> var, ben gördüm, çok gördüm arkadaşlar. Hani gerçekten çok şahit oldum. Adam yazmış, demiş ki kasa katlıyorum. Lan neyin kasasını katlıyorsun ya? Ha? Neyin kasasını katlıyorsun? Hayır, katlayabiliyorsan kendi kasanı katla ya. Adama bir garanti verebiliyor musun sen? Kaybettin diyelim, ne olacak? Ki zaten öyle kasa katlayayım muhabbetine giren adam dolandırıcıdır arkadaşlar. Benim gözümde öyle. Dolandırıcıdır ya, ben niye başkasının parasını katlayayım ki, kendim oynarım. Madem katlayabiliyorum. O da yalan yani. Biliyorsunuzdur zaten. Ya dediğim gibi arkadaşlar, ben kimseye bu zamana kadar hadi gelin şöyle yapalım, hadi gelin böyle yapalım demedim, demem de. Kendi zevkime oynarım. Biliyorsunuz bir ara güzel bir vurgun yaptım bu oyunda. Şu kalbi almıştık arkadaşlar. Kalbi yakalamıştık. Ve yıllardır oynadığıma rağmen arkadaşlar bir kere yakaladım. O da hani video kaydını aldığım güne denk gelmişti. Çok iyi oldu. Üzülürdüm yani, hani kayıt almadan oynasaydım o gün, siz görmeseydiniz gerçekten üzülürdüm. Siz de şahit olmuş oldunuz buna. Mükemmel oldu. Ya benim burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Zaten bunu bilmeyen yok yani. YouTube işte ne yapıyorsun? Video atıyorsun, işte abone istiyorsun, işte bildirimleri açın diyorsun. Biz de diyoruz ama artık biliyorsunuz bu tarz içerikler izlenmiyor arkadaşlar. Şöyle izlenmiyor yani, YouTube önermediği için çok fazla bir izlenim olmuyor. Ama bunu hani şey zannedenler var. Ya işte bak abone istiyor, bildirim açın diyor. Ne yapacak? Ben izleyeceğim, bu adam para kazanacak gibi düşüncelere giren arkadaşlar var. Arkadaşlar <laughs> yani izlenimleri de görüyorsunuz az çok yani 500, 1000, 1500, 2000 bu izlenimlerle hani YouTube'dan zaten bir şey kazanamazsınız.
Benim amacım burada. Ben oynuyorum zaten bu oyunu. Benim yıllardır, uzun zamandır takip eden arkadaşlar var burada. En azından onlar da eğer oynuyorlarsa oyunları, diyorum ki ya ben zaten oynayacağım, kayda alayım ben bu oyunu. Abi oyun güzelse zaten. Of, 7'lere geldi. Bir dakika şimdi. Dur. Ne gelecek buradan? 24.000. Yani istediğimi hala alamadım ben ya. İstediğimi hala alamadım. Devam. Abi böyle ödeme olunca ben 7'leri görünce şaşırıyorum. Ne dediğimi de hatırlamıyorum ya. Öde burayı da. Vallahi unuttum. Ne diyordum unuttum. Ha, uzun yıllardır beni izleyen arkadaşlar var. En azından oyun açık mı değil mi onu görsünler. Oynuyorlarsa eğer karpuzlara geldi. Karpuzlara geldi. 17.200'de böyle abi koyacağız. Devam. Devam koyacağız. 250'ye gideriz biz ya böyle giderse. Oyun açıksa, oynayan arkadaş varsa ona göre hareket eder diye paylaşıyorum açıkçası arkadaşlar. Ha, abone istiyorum. Neden istiyorum arkadaşlar? Burada bir kalabalık oluşturalım. Bir kalabalık oluşturalım. Şöyle sayımızı arttıralım. Abi oyun aslında şöyle söyleyeyim. Yani bir 30 aldık. İyi ya. Oyun iyi durumda şu anda arkadaşlar. Gerçekten iyi durumda. O yüzden devam ediyorum. Yoksa o 30-24'ün arkasından keserdim. Ama hedefim 250k. Tamam, bugün bu oyunda yapamayabilirim. Çünkü şu anda 150'nin altına düşmeyi düşünmüyorum. Farklı bir oyunda da denerim şansımı. Ama 250 yaparsam mükemmel olur. Direkt çekip talebini de oluştururum yani. Affetmem. Bir de şeyler var arkadaşlar. <laughs> Adam yazıyor ya, diyor ki. Bir de bunu yazan adam hep aynı ha. Gerçekten bak, bunu yazan adam hep aynı. Diyor ki ya bırak Allah'ını seviyorsan ya diyor. Demo oynuyorsun diyor. Ya abi ilginç bir düşünce. Ben yani demo oynayıp buraya niye paylaşayım ya? Deli miyim ben? <laughs> Manyak mıyım? Niye demo oyun oynayıp da paylaşayım? Ya demonun zaten şeyi, EGT'nin demosu zaten sol taraftaki o para birimini elmas gösteriyor. Dayı sen neyin kafasını yaşıyorsun? <laughs> Onlar da ayrı bir şey yani. Abi rahatsız oluyorsan izleme videoyu ya. İzleme abi. Abi ben 150'nin altına da ineceğim bu arada. Vallahi ineceğim.
Oğlum şuradan bir 50k daha koy. Bir 50k daha koy. Vallahi gideceğim lan. Şöyle karpuzdan, zilden, üzümden. Ya üçünden birini ver. 7 demiyorum bak. 7'yi zaten vermiyorsun artık. Ah, ah devam ettirsen. Yap şurayı 200 gidelim hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Arkadaşlar biraz müdahale etsek mi? Müdahaleyle oynasak mı? Biliyorsunuz müdahaleyle güzel kazançlar elde ettik. Bu tarz oyunlarda da gidiyor yani müdahale. Hadi müdahale yapalım. Kasa çok hızlı eriyor müdahale yapınca ama geldi mi de gerçekten çok iyi ödüyor ya. Olmadı, olmadı, olmadı. Kaç tane full ekran yedi var ya, kaç tane. Bak. Bak yine gitti. Yine gitti. Yazık oyunculara. Yediler geldi 7200. Hadi oğlum lan. Hadi lan artık. 7. Burayı da 7. Yine iniyoruz. Yine iniyoruz. Kasayı yine eritmeye başladı. 130'a kadar müdahale. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne geldi? 4000. Çok düşük baba. Çok düşük bu ya. Ziller abi. Ziller. Dur dur dur. Çek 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 çek. Tamam abi bırakıyorum ya. Devam etmeyeceğim. 167 diyelim biz bunu arkadaşlar. Farklı bir oyunda şansımı deneyeceğim. Hedefim 250 bindi zaten arkadaşlar. Yani yaparsam da direkt çekerim. Eğer kayıtlı olursam sizlerle paylaşırım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.